Merhaba. Kur'an'da beş yerde geçen bir hukuk prensibi var. Çok önemli bir hukuk prensibi. Orijinal ibaresiyle dört ayette ve la teziru vaziratun vizra uhra. En'am suresi yüz altmış dört, İsra suresi on yedi, Fatır suresi otuz beş, Zümer suresi yedinci ayetler. Ve Ella teziru vaziratun vizra uhra Necm suresi otuz sekiz. Bu ayetin meali tefsirlerde hiçbir günahkar başkasına günahını yüklenmez şeklinde veriliyor. Üstad Bediüzzaman ise birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Akrabası da olsa, aile efradı da olsa, aşireti de olsa, taraftarı da olsa, partidaşı da olsa. Ve bu prensip günümüz hukukunda suç ve ceza şahsidir şeklinde ifadesini buluyor. Suçu kim işlediyse cezasını o çeker. Ve yine aynı prensip Veda hutbesinde Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam şöyle ifade ediliyor. Suçlu kendi suçundan başkasıyla suçlanamaz. Baba oğlunun suçu üzerine, oğul da babasının suçu üzerine suçlanamaz. Bunlar çağdaş hukuktaki suç ve cezanın şahsiliği prensibini asırlar önce Kur'an'ın ve Peygamberimizin dile getirdiğini ifade eden çok önemli örnekler. Ve Üstad Bediüzzaman bu konu üzerinde çok duruyor. Eski Said döneminde yazdığı eserlerden başlayarak daha sonrasında Risale-i Nur bahislerinde, özellikle lahika mektuplarında ve vefatından önce vermiş olduğu en son derste bu prensibi altını çizerek dikkatlere sunuyor. Mesela Eski Said döneminde yazdığı Sünuhat isimli eserinde bir köyde bir hain bulunsa o köyü masumeleriyle imha etmek veya bir cemaatte bir asi bulunsa o cemaati çoluk çocuğuyla ifna etmek gibi en dehşetli vahşetlere şu medeniyet fetva veriyor. Bunun kendi ülkemizde de nasıl uygulandığını, nasıl cereyan ettiğini hem tek parti döneminde hem ihtilal dönemlerinde hem de on beş yirmi Temmuz sürecindeki uygulamalarda görüyoruz. Üstadın bir Emirdağ mektubundaki ifadeleri de şunlar. Bir masumun hakkı yüz cani için feda edilmez. Onların yüzünden ona zulmedilmez. Şimdiki vaziyet yüz masumu birkaç cani için zararlara sokar. Mesela hatalı bir adama müteallik biçare ihtiyar valide ve pederi ve masum çoluk çocukları ezmek, perişan etmek, tarafgirane adavet etmek, düşmanlık etmek şefkatin esasına zıttır.
Ve beşinci şuadaki öyle dehşetli bir istibdatla hareket eder ki bir cani yüzünden binler masumu mahveder. İfadesi için Üstadın talebelerinden Abdurrazak isimli bir nur talebesi şöyle diyor. O davanın doğruluğuna delalet eden tek bir emaresi bin dokuz yüz otuz sekizdeki Dersim faciasında binler masumları, ihtiyar kadınları hem öldürüp hem ateşlere atmak ve bir isyan tevehhümü ve ihtimali yüzünden yaktırması o hükmü kat'i olarak gözlerine sokuyor. Şimdi bütün bunlar Üstadın suç ve cezanın şahsiliği prensibi üzerinde bu kadar hassasiyetle durmasının önemini gündemimize taşıyor ve bizim de bu noktada çok çok dikkatli olmamız ve hassas olmamız gerektiğini ifade ediyor. Şimdi bunu bir kez daha niye söylüyoruz? Yaşadığımız süreçte yapılan hukuksuzluklar için Risale-i Nur okuduklarını söyleyen bazıları diyorlar ki, efendim işte onlar da güçlü oldukları zamanda şunları şunları yaptılar. Şu tarz hukuklara girdiler, kul hakkına girdiler, insanları mağdur ettiler. Şimdi bununla ilgili örnekler de veriliyor. Tabii bunların bir kısmı doğru. Yani bunları söylediğimiz zaman her ne kadar cemaat trolleri harekete geçerek gene bir karalama kampanyası yapabilirler ama zaman zaman insanların hukukuna giren haksız uygulamaların yapıldığı o güçlü oldukları dönemde, ikbal döneminde bir vaka. Sınavlar konusu, soruların çalınması iddiaları, gerçi bununla ilgili açılan davalarda verilmiş bir mahkumiyet, onaylanmış bir mahkumiyet olmadığı da adliye sicillerinde görülüyor. Ve bugün için sınav çalma olayı o hadiseler bittikten, o iddialar geride kaldıktan sonra hala zaman zaman gündeme geliyorsa demek ki başka bir yapılanma var. Yani bu işe arka çıkan, bu işi çekip çeviren başka bir yapılanma var. Onu da antiparantez ifade etmek lazım. Ama tekelci kadrolaşma anlayışıyla bizim de çok eleştirdiğimiz birçok kurumda hareket edildiği ve kendilerinden saymadıkları kişilere kurumlarda istihdam yolunu kapattıkları noktasında da örnekler var. Ve bunun canlı şahitleri de var. Ve bilhassa ekonomi alanında, ticaret alanında o çok ölçüsü kaçırılan, şirazeden çıkan himmet toplantılarından tutun, bir takım yerlerde adeta haraca bağlamak gibi uygulamaların da kimi şahıslar tarafından cemaate mal edilecek bir tarzda uygulandığı da ve buna dair bir takım şikayetlerin söz konusu olduğu da yine bir başka vaka.
Ama biz bütün bunları not ederek diyoruz ki eğer bu tarz şeyler olduysa bunların hesabını yapanlardan sorun. Şimdi günümüzde yapılan uygulamalara baktığımız zaman hiçbir şekilde bunlarla ilgisi, alakası olamayacak insanların mağdur edildiğini, annelerin, bir kısmının bebekleriyle beraber, yaşlı insanların, talebelere burs vermekten, kurban bağışlamaktan başka bir suç isnat edilemeyen insanların zindanlarda süründürüldüğünü görüyoruz. İsnat edilen eylemleri yaptıkları iddia edilen kişilerin vebali niye bu insanlara yüklensin? Onların yaptıklarından niye bu insanlar sorumlu tutulsun? Nerede kaldı suç ve cezanın şahsiliği prensibi? Dolayısıyla dediğimiz gibi Risale-i Nur okuduğunu söyleyen insanların da epeyce bir kısmının bu mantıkla, bu olaylara, bu hukuksuzluklara adeta hak verir bir tavır içine girmeleri hiçbir şekilde okudukları derslerin gereğiyle bağdaşmayan bir savrulmayı ifade ediyor. Suçu kim işlediyse cezasını o çeksin. Ve aynı şey on beş Temmuz için de geçerli. Defalarca söylediğimiz gibi on beş Temmuz fitnesine o camianın içerisinden veya onlardan görünerek müdahil olan, dahil olan ve bilerek oradaki bir takım eylemlere katılan birileri varsa onlardan da gene hukuk çerçevesinde hesabı sorulsun. Ama o olayla hiçbir ilgisi olmayan, darbeyle de terörle de hiçbir ilgisi olmayan insanların terörist damgası vurularak itham edilmeleri, yargılanmaları, mahkum edilmeleri hiçbir şekilde hukuka ve vicdana sığmaz. Bu ayrımı yapmadan yapılacak bütün toptancı suçlamalar Kur'an'da beş defa ifade edilen, tekrarlanan, Üstadın da bu ayete istinaden defalarca dikkatimizi çektiği prensibin dikkate alınmaması, hiçe sayılması anlamına gelir. O zaman bunun sorumluluğu çok ağır bir sorumluluk ve vebal olur. Bunu taşımaya gönüllü olan varsa, bilerek böyle bir vebale ortak olmaya razı olan varsa buyursun olsun. Ama bizim Risale-i Nur'dan anladığımız, Kur'an'dan anladığımız, Peygamber Efendimizin mesajlarından anladığımız temel prensip böyle bir şeye cevaz vermiyor. Masumların hukukunun hiçbir şekilde çiğnenmemesi, onlara yapılan hukuksuzluğun hiçbir şekilde haksız tevillerle haklı gösterilmeye çalışılması kabul edilemez.